Hepinize merhaba arkadaşlar. Şahane bir videosuyla karşınızdayız. Bu videoda e, Foxy ve Freddy kavga edecek. Evet. Yanlış duymadınız. Foxy ile Freddy kavga ediyor. Neredeymiş bu? Tamam. Evet, burada. Tabii ki de rap savaşı değil. Oh yeah. iki bin yirmi üç Veno. Ay bir dakika, bu yazmıştı. Şimdi ne mi yapacağım? Sen demek ki uh, benim şöhretimi çalarsın ha? İnsanlar hep beni konuşurdu. Artık benden çok seni konuşuyorlar. Oh. Tabii ki de bunu bilerek yapmadım. Ve ayrıca al şu pis mikrofonunu. Biz çocuğuz, tamam mı? Bunları yapmaya hiç gerek yok. Aa! Dımbız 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 dımbız. Ve Freddy kaybedecek ama Foxy onu yalnız bırakmıyor. Foxy onun yanına gidiyor. Evet. Evet, Freddy'den önce gidiyor Foxy. Evet. Foxy yukarı çıkıyor Foxy. Freddy'yi hayal kırıklığına uğrattı Foxy. Foxy'den bunu beklemezdim. Artık başka birisi Foxy olacak. Acaba kim? İnsanların kafasında soru işareti bırakan soru bu. Acaba bu kim? Ve kim olacak? İnsanların kafasında soru işareti bıraktı. Evet, birazdan Foxy'nin o kim olacağına karar vereceğiz. Foxy olacak kişi ee, Mahmut. Evet. Mahmut. Heyecanlı mısın? Niye heyecanlı olayım ya? Evet, aslında niye heyecanlı olsun? Doğru söylüyorsun ama neyse. Şimdi Anam. Oh yeah. iki bin yirmi üç Venom Eee Mahmut hayırlı olsun. Ee, bay bay Mahmut abi. Oh my gosh. Wow. Arkadaşlar bugün helikopterin uçuşunu izleyeceğiz. Oh my gosh. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, başka video için abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bir sonraki video için abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika, buna bakacağım. Radyo çalışıyor mu? Ses çalışıyormuş. Oh yeah, iki bin yirmi üç Venom Pro. Evet arkadaşlar, hangi Evet arkadaşlar, hangisi daha büyük? Bu koca şey mi? Yoksa bu minnacık şey mi? Hangisi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, buraya bir şey yazıyorum ben. Evet, kaç kişi kaldığını yazıyorum. Oh my gosh! Woo! Evet. Sıradaki bu olacak. iki yüz bir. Yeşil ışık kırmızı ışıktan sonra iki yüz bir kişi kalıyor. Bu ne? Buna da altmış. Evet. Sen de bu. Bak, no signal diyor. Ben bunu şu an buraya yazsam o çok iyi bir şekilde o sayıyı oraya atar. Recep İvedik'in numarası. Bakın. Yaptı. Ve bir dakika, bu kırılır mı merak ettim. Ha. Kırılmıyor. Bu kırılır mı? Yok, bu değil. Diğeri. Al bakalım bozul. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoya görüşürüz. Görüşmemiz için abone olup like atmayı unutmayın. Ve üç, iki, bir. Biz update'iz insanlar. Hi hi hi. Nereye gidiyor lan bu?